Afganistan doğumluyum. Türkiye'de yaşıyorum 35 senedir. Geldiğime bin kere pişmanım. Çünkü Türkiye'de ben bir şey sahip olmadım. Benim arkadaşlarım hepsi yurt dışına gitti. Benim gibi tercümanlık yapıyorlar. Evi de var, arabası da var, her şey var. 4200 TL alan kişi aylık 600 TL akbil parası yüklemek zorunda.
Doğru.
Ben 3000 TL kira veriyorum. Ya az kalsın dilencilik yapayım ya. Veremiyorum. Altı çocuklu bir anneyim. Ev kirasını yetiştiremiyorum. Ev kirasını verdiğim zaman aç kalıyorum. Aç. Marketlerin çöplerine bakıyorum. Yazık. Ben Müslümanım. Bilsem ki haram değil, ben intihar ederim. O kadar bıktım. O kadar bıktım. Benim arkadaşım yurt dışında saatlik 100 dolara tercümanlık yapıyor. Ben 100 lira, 100 liranın 50 lirasını akbile atıyorum.
On another love, another love, all my tears.